Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar efsane bir video, efsane bir seriyle karşınızdayım. Bundan sonra sizlere harika tepki videoları hazırlayacağım arkadaşlar. Bugünkü konumuz, hiç uzatmayayım size anlatayım. Bir tane adama denk geldim. Adam eline almış tasmayı, hem bildiğiniz koskoca anakondaya hem de timsah tasma takmış, gitmiş köpekle tanıştırıyor arkadaşlar. Vallahi bu videoyu gördüm, sizlere de izletmek istedim. Eminim ki videoyu izleyince şok olacaksınız ve ondan sonra bir tane daha konum var. Adam akrebi almış, yüzünde gezdiriyor. Ya bu nasıl bir cesaret, gözünüzü seveyim ya. Hadi arkadaşlar fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Sizden ricam beni kırmayın. Abanın beğenilere. Pitbull ailesinin bir sözü var. Aşağıdan ufandan beğeni. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Tepki videoları gelsin istiyorsanız yapışın yorumlar arkadaşlar. Ama bir misafirimiz var. Kim o? Marlam gel. Marla gel buraya, babasının misafiri miymiş o? Kraliçem neredeymiş benim? Huzurum neredeymiş? Babası kurban olur ona babası. O zaman kraliçemle izleyelim bugün. Olur mu kızım? Babacım o timsahı görünce ne yapardın sen? Anakondayı görünce ne yapardın? Şöyle bakayım. Kurban olur babası. Hadi yavaştan videoya geçelim. Efsane bir video bizi bekliyor. Şimdi kızımla izleyeceğiz mi videoları benim aşkım? Şimdi kraliçeyi de yanıma aldım arkadaşlar. O da bana eşlik edecek. Bakayım onun da tepkisini merak ediyorum. Anakondayı timsahı falan görünce ne yapacak? Hadi gelin yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi Arap bir dayımız var.
كيف إحنا بنتغلب.
Anlatıyor bir şeyler ama anlamıyorum. Bir izleyelim bakalım arkadaşlar.
اليوم بدنا ناخذ صورة مع التمساح.
Evet. Aha bak. <laughs> Gördünüz mü? Ya bunu gördüm nasıl? Aha sırtlan da var lan. Sırtlanı daha yeni gördüm bu arada. Bak aha anakonda da çıkıyor.
وبدنا نجيب كمان،
Bu anakonda mı piton mu ne arkadaşlar? Yorumlara yazın bilenler. Adam timsah bir de sırtlana bildiğiniz tasma takmış ya.
كلب وناخذ
Şaka gibi ya. Ne anlatıyor şu an çok merak ediyorum ama.
الصورة
Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar.
ربع معي.
Ya ama bir timsah nasıl tasma bak takabilirsin? Nasıl eğitebilirsin? Yani hadi sırtlan neyse diyeceğim. Sırtlan da eğitilemez de yani benim bildiğim. Timsahtan bahsediyoruz ya. Adam bildiğiniz baksana timsah tasma takmış arkadaşlar.
قلبي كبير، لا يتحمل.
Şaka gibi ya.
استنى شوي تعرف.
Herhalde timsah yavru diyor ama. Bak vallahi seviyor. Aha Marla gördü bakıyor şu an.
ولك بعدين معك، بعدين معك، ولك جننتني خلاص.
Bildiğin timsahı sevdi arkadaşlar adam. Aha o ne? Bir tane de bulldog var galiba.
تعويش سامع؟
Bulldog'a benziyor, çözemedim. Çok güzelmiş ama maşallah.
سمعت شو بحكي؟
Bizim Tyson'a benziyor.
تعويش خلاص
Vallahi Tyson'a benzettim arkadaşlar. Sizce benziyor mu?
ولك لنا شهرين بنعالج فيك، جننتني.
Vallahi bak. Vallahi bak Tyson'a benziyor. Kalk kızım.
بنصور
O köpek de oradan timsahı izliyor bak. Ne tepki.
مع الكلب أكيد.
Şöyle bir imkanım olsa var ya arkadaşlar. Düşünsenize bizim bahçeye timsah sokuyoruz. Köpekler vallahi ne tepki verirdi çok merak ediyorum.
اهدى يا زلمة اهدى.
ولا بعدين معك.
Ne anlatıyor? Hadi bir tanıştır artık, merak ediyoruz ya. Tanıştır artık ya. Köpek de oradan konuşuyorlar. Köpek şu an uzaktan sadece izliyor arkadaşlar. Hiçbir tepki vermiyor bak şu an. Herhalde korktu o. Bizim Tyson'ımız, Marla'mız, Ayı Boğan'ımız, Efes'imiz, Hades'imiz olacaktı var ya. Abo.
سنة بوقف
Timsah mimsah görecek bizimkiler. Korkmayı bırak, onu yerlerdi vallahi. Aha. Bak. O ne?
هيك جهزنا التمساح
Aynı bizim Carlos'a benzettim arkadan.
بل
Vallahi Carlos'un aynısı arkadaşlar.
جهزنا الحية.
Herhalde bu Kafkas çoban köpeği ama. Bak yılan da onun içinde.
الضبع هسه بنجهزه
Köpeğin arkası dönük. Timsaha bakmıyor bile.
وبعدين
Köpek timsahtan korkmuş arkadaşlar. Bak sırtlan da orada zorla duruyor.
بس ايش ضل يجيب؟
Sırtlan da kafasını çevirmiş. Hiçbir tepki vermiyor şu an.
كيف بدنا نجيب الصورة هاي؟
Köpek korkmuş. Bak Marlam o timsahı sen görsen ne yapardın kızım ona? Delikanlı gibi şöyle. Yerdin değil mi onu?
احنا وقفنا.
Baksana adam harbiden timsaha tasma takmış. Böyle bir şeyin dünyada başka örneği yoktur herhalde ya. Ama köpek tepki vermiyor. Vallahi korkmuş herhalde arkadaşlar. Bana timsaha bak, timsaha bak kızım, timsah var.
بل
Bak. Bana doğru seveyim istiyor. Şu an köpek hiçbir tepki vermiyor. Sakin bir şekilde bekliyor bak. Timsahın tipe bakar mısın? Allah Allah. Şunun gözlere baksanız arkadaşlar ya. Vallahi insan bunu görse nasıl korkar? Ben buradan izlerken korktum. Adam eline tasmayı almış öyle gezdiriyor şaka gibi. Yalnız bu köpek Carlos'a çok benziyor. Bak yılana da takmış kayış. <laughs> Yılana kayış takmış adam ya. Ufak yılan da değil ha. Bildiğin anakonda herhalde. Aa sırtlanı getiriyor herhalde arkadaki.
طلع الحية، شد العقدة.
Aa çıkarıyorlar yılanı.
بس بل
Aha. Şey o Carlos'a benzeyen yukarıdaki köpeği avlıyor. Yılan, timsah falan hiç umurunda değil. Bakmıyor bile onlara korkudan.
بل جنبه والله هاي برضه الحية.
Baksana <laughs> adam timsah. Ya yılan gözünü seveyim tasmayla gezdiriyor ya. Şaka gibi ya.
يا عم مش
Yılandan bahsediyoruz ha. Bak aha getirdi köpeğin yanına.
اقعد اقعد.
Şu an köpek hiçbir tepki vermiyor arkadaşlar. Sakin sakin bekliyor. Vallahi çok şaşırdım ben. Yani illa bir hayvanın bir havlaması, bir tepki vermesi falan lazım. Korksa bir asıl. Adama bak, bir tanesi sırtlanla timsahı yan yana getirmiş.
لبوسها لعندي شوي.
Diğeri de yılanla köpeği, şaka gibi ya.
يعني شوي. أيوه يلا.
Şuna baksanıza, sırtlan ama çok korkuyor arkadaşlar.
بل
Sırtlan tepki vermiyor.
بل جيبوا لها، اسحبوا لها وجهه كلب.
Köpek de yılandan kafasını kaçırıyor bak, köpek korkuyor. Yılan sakin sakin gidiyor. İnşallah köpeğe bir şey yapmaz ha. Baksana şuna ya. Hepsini bir yan yana almışlar. Şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi arkadaşlar. Ama vallahi ben çok şaşırdım. Yani köpek nasıl tepki vermiyor, nasıl havlamıyor arkadaşlar? İlla ki o köpeğin bir havlaması, bir tepki vermesi gerekir. Hadi şu da var, yılan da vermiyor. Yani yabancı bir hayvan. Git bir köpeğe bir saldır, ne bileyim bir şey yap. Onu geçtim. Sırtlan korkmuş, sırtlan da tepki vermiyor. Timsahın dünya umurunda değil. Vallahi nasıl eğitmişler anlamadım. Ben bu videoyu izledim, şok oldum arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yani nasıl böyle olabilir? Acaba hayvanlara iğne falan mı vurdular? Sakinleştirdiler mi? Yoksa normal değil yani böyle olması. Ama adam bildiğiniz onu bunu da geçtim. Yılana tasmayı takmış anakondaya. Timsaha takmış, sırtlana takmış. Daha ne olsun ki arkadaşlar. Vallahi çok şaşırdım. Hadi şimdi gelin ikinci videomuza geçecek. Benim varlığım umurumda değil. Ne yılan varmış, ne timsah varmış, ne sırtlan varmış. Benim kızım Şevki işiyor değil mi aşkım? Şimdi ikinci videomuz adam arkadaşlar akrebi almış yüzünde gezdiriyor. Hadi gelin bir de onu izleyelim. Adam eline bildiğin akrebi almış ya. Ya hani benim bildiğim böyle eğitilebilen yılanlar var.
عشان أنا افرجيكم
Hani yılanları falan gezdiriyorlar da arkadaşlar.
خامته
Akrebi hiç görmedim. Yani ben görmedim. Gören belki varsa bilemiyorum da bak.
على وجهي.
Bir de çok zehirli bir akrep gibi duruyor. Hani bizim buradaki akreplere de benzemiyor.
طبعا هذا السام، لكن سام
Hem büyük hem bak iğnesinden tuttu akrebi.
احطه هنا.
Ne yapıyor? Oha! Lan şaka mı gerçek mi bu?
مبين
Adam bildiğin akrebin kıskacını kulağının içine koydu ya.
عض ثاني
Bu nasıl bir cesaret arkadaşlar? Buna yüreği olan var mı? Hep diyoruz ya şu köpeği sevecek cesareti olan.
عض ثاني.
Ona eyvallah, bunu yapabilecek cesareti olana harbiden helal olsun. Adam bildin hadi yüzüne koysa ona da tamam, kulağının içine koydu.
وين إبراهيم؟
Hadi kulağına katsa. Baksana adamdaki cesarete ya.
مبين مبين.
Yalnız bu akrep herhalde bu da sakinleştirilmiş arkadaşlar. Yani akrebin böyle beklemesi imkansız bence.
المهم
İlla onu sokması, bir kıskaçlaması lazımdı. Bak hiçbir şey yapmıyor şu anda.
عشان يبين كم.
Bak adam tekrar eline alıyor. Bak.
أيوه هيك.
Soktu mu lan?
إيش لي داني؟
Bak adam bağırdı. Aa soktu herhalde. Vallahi soktu herhalde arkadaşlar.
قرط لي داني،
Bak kulağını tutmuş, bakın bak. Sağ kulağını tutmuş arkadaşlar. Akrep kıskaçlamış kulağı.
قرط لي داني.
Ya hangi cesaretle böyle bir şey yapabilirsin? Gözünü seveyim ya.
كيف نفكه هون؟
Ama zehirli değildir bence.
مسكها والله ماسك قوي حلو
Eğer ki zehirli olsa gidip de o cesarette bulunamaz arkadaşlar. Düşünsene öldürücü bir hayvan yüzünde ne olursa olsun yani.
خريش.
Hangi cesareti yüzüne koyabilirsin?
إذا مسك
Herhalde bu sadece kıskaçlarıyla tutuyor. Ama benim bildiğim herhalde akrep miydi o?
أرجوك يا عقرب تنزل لا تحت.
Akrep zehrini boşalttıktan sonra kendi de ölüyormuş.
داني
O muydu, başka hayvan mıydı hatırlamıyorum. Benim bildiğim öyle ama.
Vallahi adamın kulağını tutmuş, adam öyle duruyor.
خليه يمشي.
Yalnız hareket etmiyor bak.
مشى.
Hani diyorlar ya ayı saldırınca sakince bekleyin diye.
ميل راسك لتحت.
لوين؟
Herhalde bu da aynı bak. Adam hiçbir şekilde yüzünü oynatmıyor. Demek ki akrep bir saldırgan hamle görse, ani bir hamle görse adamı direkt
خليه يمشي لقدام.
اتصل على إبراهيم
sokabilir arkadaşlar. Tabii bu adam bu işin üstadı belli.
ويجي يمشي.
Baksana.
أنا مشى.
أيوه بيمشي.
Ne dediğini çok merak ediyorum ya.
أيوه بفك
Bir dahakine videoda Arapça bilen birini alacağım yanıma.
بيحاول يخفيها هو.
لا.
ولا مشان يسحب حاله، انت فاهم شو؟
فهمت هيك.
لا على الكبفك. ها.
مشى.
بدك تميل راسك لقدام.
هيك.
أيوه.
Acaba sokacak mı, ne olacak, çok merak ettim şu an.
مشى.
أيوه بيمشي.
Bak.
فك.
Adam hiçbir şekilde kıpırdamamaya, ona soruyor ne yapıyor diye. Tahminim ona soruyor. Bak kulağını tuttu adamın, bırakmıyor çünkü akrep. Kulağın ucunu tuttu, bırakmıyor vallahi.
فك.
Bana 50 bin lira ver, bırak 50 bini, 100 bini ver, gene bunu yapamam.
طيب خليه يفك على
100 bin lira verirse yapabilecek olan varsa yorumu arkadaşlar.
أرجوك داني لا تتحمل.
Ben yapamam. Bu riske nasıl girebilirim? Bir de ben böyle hayvanlardan tik oluyorum. Yani tiksinti geliyor böyle.
سلع إبراهيم.
Huylanıyorum hemen. Adam yüzünde gezdiriyor. Vallahi helal olsun.
ما يعوز.
Ama amaç ne acaba? Onu merak ettim.
إذا بدي أشده أنا، إذا طق إذا عص في الكلبشة على داني بقطمها. كلبشات قوية.
Akrep okşuyor arkadaşlar bak. Bacaklarıyla zemini okşuyor.
العقرب مسك داني
Hareket bekliyor. Görse sokacak herhalde. Aha. Adam kalkmaya başladı bak.
لازم اتحرك بحذر، خليه يفلت هيك. وغني لي أغنية داني. تعال
Arkadaşlar bu akrep oradan kalkmayacak gibi duruyor.
تعال إبراهيم اسمع،
Kaldı orada. Ona herhalde dışarıdan birinin tepki vermesi lazım. Bak diğerleri de geldi.
بس استنى شوي، اوعى اوعى بعض داني، عض داني، استنى شوي اسمع كله.
Bak adam uyarıyor, yavaş diyor.
كيف بدك تقيمه شوي شوي؟ قبل شوي بركي كابس عليها، ماسكها. كيف بدك تفتح الكلبشة؟
Adam şu an taktik veriyor ona. Şöyle yapın böyle yapın diye.
شوي شوي.
Kendi hareket edemiyor. Hareket etse demek ki o akrep sokacak onu.
عشان مسك داني. مشيه، جرب مشيه مشيه.
Abi hangi cesaretle? Bak. Vallahi adam elliyor akrebi diğeri. Onun üstüne basıyor. Hadi soksa.
ليش هيك تسوي؟
Herhalde aha bak çektirdi, kıskacı çektirdi bak. Kulağından aldı, bilerek yapıyor ki onu tutsun diye herhalde.
وعيني وعيني يا خرابي.
Aha. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Çok şaşırdım.
تعال محمود، وين محمود؟
Adamın kulağını kıskacı aldı, bırakmadı. Diğeri olmasa herhalde öyle kalmıştı yani. Akrep oradan gidene kadar hiçbir şekilde hareket edemezdi bak. Genç geldi.
جيبهم أضخم،
Vallahi o bile elini aldı. Lan kardeşim helal olsun sana lan. Vallahi o yaşta bunu yapıyor, helal olsun arkadaşlar. Ben olsam yapamam. Vallahi be, hele ki o manzarayı göreceğim. Adamın kulağını kıskaç diyecek öyle. Hayatta yapamam vallahi, helal olsun. Kardeşimize baksana ne kadar cesaretli. Herhalde bu adamın oğlu bu. İlla ki buna daha önce alışması lazım. İlk defa gelen birisi de böyle yapamaz yani.
ما بين شيء عداني.
Bence yapamaz. Daha önce alışması gibi. Bak adamın kulağını şey yaptı herhalde.
جاد
Adam kulağıyla oynuyor arkadaşlar.
باينة؟
Adamın kulağı kızarmış. Tabi zehirlenmemiş herhalde. Zehirlense öyle olmazdı. Yani paçayı kurtardılar. Helal olsun. Vallahi takdir ettim. Arkadaşlar bugünkü serimizi gördünüz. Bu seriye devam edelim mi? Yorumlara yazın, güzel bir beğeni patlaması yapın. İsterseniz tepki videonun devamını getireceğim. Daha sizlere göstereceğim ne videolar var arkadaşlar. Onları da sözüm olsun. İsterseniz hepsini teker teker çekeceğim. Hadi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aşağıya ufağından da bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.